Gönül Dağı'nda gelecek hafta Selma artık göremeyeceğini öğrenir ama bu gerçeği Taner'e söyleyemez. Bu sessizlik hem Selma'nın hem de izleyicinin kalbine işler. Taner gerçeği kendi öğrendiğinde zaman adeta durur. Ama o yıkılmak yerine harekete geçer. Selma'nın yeniden görebilmesi için umut dolu bir icat geliştirmeye karar verir. Ve bu yolda yazılım konusundaki yeteneğiyle Filiz ona destek olacaktır. Bir yanda gözyaşlarıyla yoğrulmuş bir fedakarlık, diğer yanda bir başka hikaye başlar. Behçet ve Fidan'ın kalpleri yeniden birbirine dokunur. Bu sefer ne inkar var, ne kaçış. Ama gölgede kalan bir geçmiş durur hala, Meryem. Behçet'in Meryem'e karşı açık yüreklilikle konuşması gerekecektir. Aksi halde Fidan'la filizlenen yeni bir hayat henüz yeşermeden kuruyacaktır. Ve Gönül Dağı'nda fırtınalar sadece aşkta kopmaz. Süleyman evlatlarıyla imtihandadır. Kendi çocukları tarafından suçlanır, mal varlığına el konulmak istenir. Şimdi onun da hayat mücadelesi başlıyor. Yalnız ve yürekten. Gönül Dağı'nda bu hafta sevda, vicdan ve adalet sınavı aynı anda yaşanacak. Yeni bölümü kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.